Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine e, arkadaşlar bugün e, pardon ya. Arkadaşlar e, ben bir kere az önce bir, bir e, galeriye girelim. Az önce tamam diyelim. Bunu arkadaşlar bu bakın arkadaşlar bu Minecraft'tan, bu da gerçek hayattan. Düşünsenize böyle bir şey olduğuna. Yani nasıl diyeyim, çok korkunç olmaz mıydı ya? Yani dünyada ilk defa olsa çok korkunçtu. Baksanıza tipine. Bakın. Bakın yani çok korkunç. Yani yani benim rüyama neredeyse, yani ben daha bunu az önce videoda falan gördüm. Ay bir korktum. Üf. Yani o kadar bir korktum ki inanamazsınız. Arkadaşlar bu da çok çılgın. Baksanıza. Böyle değişik olduğu şeyleri böyle çekiyorum işte. Arkadaşlar bakın. Aslında bu e, ödeme yaptıkları için bir de bu. Bunlar derste. Bunları yaptım. Arkadaşlar e, video çektiğimde Minecraft, ay Roblox'ta falan e, olmadı. Çok falan geçti hızlıca. O yüzden olmadı. Arkadaşlar çok korkunç. Balon kafa. Ne balon kafa? İş başında. <laughs> Şimdi Roblox'ta çekindim. Aslında arkadaşlar eskiden Roblox'ta çektiğim resimler bak aslında bu sahteydi. Ondan sonra Berru dedi ki e, belki bunlar noob'dur. O yüzden filan e, noob göründüğün için öyle değiştirelim dedi Berru arkadaşımız kanalı. Berru kanalımız. O yüzden değiştirdik değiştirdik ve bu yana yaptım. Türkiye ve Azerbaycan kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar bir YouTube'a girelim.
Bak. Şimdi Minecraft gerçeği. Minecraft'ın gerçeği. Minecraft'ın gerçeği. Olmuyor. Arkadaşlar bir de kanalımıza bir abone oldu. Ona teşekkür ederim yani. Yani iki tane videom var, doğru. O da doğru söylemiş. Yani iki tane videomuz var, o doğru. O doğru yalnız da. Bu ne? Arkadaşlar bazılarında hile var. Bakın şu. Şurada bedava. Şimdiden çıktı. Error. Bunu Among Us'ta da çekmiş. YouTuber. Arkadaşlar babaannemin sesi geliyorsa çok özür dilerim. Yalnız şuna bir girelim. Ders ders. Benim bir Frank vardı, ona onu filan ilk seviye filan yaptım. Başka e, Rosa vardı, onu bayağı bir güçlendirdim. Bakın bir de bu çıktı. yirmi beş liram var. Ha arkadaşlar ben kimsenin hesabına girmeyi bilmem. Ama haritayı bilirim. Şişici. Babi. Babi Pro. Babi Pro. Tamam. Tek hesaplaşma oluştur. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? Hı. Sadece bundan elli tane koyabiliyorsunuz. Olmuyor. Ha. Nasıl yapalım? Ha. Bunları da içine koyalım. Sadece ben biliyorum. Şimdi buraya